Diablo tarzı izometrik hack and slash oyunlarına bakarken Compass of the Destiny İstanbul isimli bir oyun gördüm. Oyunun adında İstanbul geçince de bir merakımı çekti oyun. Sonuçta İstanbul'da oturan bir oyuncu olarak oyunlarda İstanbul'un nasıl ele alındığını merak ediyorum. Bunu deneyen birçok oyun oldu. Mesela Driver 3 İstanbul'un Taksim, Galata, Ayasofya gibi noktalarını içeren bir oyun. Keza Ubisoft'un çok ünlü gizli aksiyon odaklı Splinter Cell serisindeki Blacklist oyunu da İstanbul'da Eminönü'nde geçen bir bölüm barındırıyor. Ezio'nun son oyunu Assassin's Creed Revelation Eminönü, Karaköy taraflarında geçiyor. Çokça sevdiğim Uncharted serisinin ikinci oyununda da İstanbul'a uğruyoruz. Yani İstanbul'da geçen birçok oyun gördüm ama merak ettiğim şey ise benim gerçek hayatta gördüğüm bu bölgeler oyuna nasıl aktarılıyor? Şimdi Compass of the Destiny'ye baktım. Bu da Eminönü, Galata, Karaköy, Beyoğlu bu taraflarda geçiyor. Merak ettim. Ama gördüğüm kadarıyla oyun bunu layığıyla yerine getiren oyunlardan biri olmuş. Oyun 17. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nda geçiyor. Yer yer tarihsel gerçek olayların da olay örgüsüne dahil olduğu bir oyun. Oyun daha çok aksiyona odaklanan, gizemli bir hikayeyle desteklenen ilginç bir aksiyon rol yapma oyunu olarak çıktı karşıma. Bu arada Compass of the Destiny'yi M11 oyun stüdyosu geliştirmiş. Kendileri tanıdığım, daha önce oyunlarını oynadığım yerli bir stüdyo. Ronin Two Souls isimli bir oyunları vardı. Onu oynamıştım. Bayağı keyif almıştım oyundan. Ayrıca şu an Ronin Two Souls'un ikincisini de geliştiriyorlarmış. Şimdi Ronin'i sevmiştim. Compass of Destiny'yi de bu adamlar geliştirince benim merakım iyice bir yükseldi. Dedim ben bu oyunu bir deneyeyim. Oyun bayağı basit bir karakter yaratma ekranıyla karşıladı beni. Çok çok az seçenek barındırıyordu burası ama Diablo tarzı hack and slash oyunlarında öyle pek önemsediğim bir olay değil bu. Sonuçta karakteri oyun boyunca uzaktan göreceğim. Online bir oyun da değil bu. O yüzden pek takılmadım buraya. Basit bir karakter yaptım. Girdim oyuna. Ama oyunda çok hoşuma giden bir şey oldu. Abicim aç bakayım enseni. Şlap. <laughs> Enseye şaplak olayı güzelmiş abi. Bayağı keyif veriyor. Bu arada Osmanlı tokadı da atabiliyoruz. Hayda bre şlap bre deyiyoruz. Hop. Böyle bizden ufak dokunuşlar görmek eğlendirdi beni. Keyif verdi. Oyunda geçirdiğim süre boyunca fark ettim ki Ronin Two Souls'tan farklı olarak bu oyunda global oyun pazarına hedef almamış M11. Yani Compass of the Destiny İstanbul tamamen Türk oyuncu topluluğunu hedefleyerek geliştirilen bir oyun olmuş. Çünkü oyun hem sadece Türkçe seslendirmeye sahip hem de yerelleştirme tarafında büyük bir emek var. Hatta bunu bir örneklendirmek istiyorum.
Hey, uyan, kime diyorum? Yatsı var diye mi tutsak edip getirdik seni buraya? Gavur oğlan, sen benimle nasıl konuşuyorsun Venedik köpeği? Keserim kafanı burada.
Oyun boyunca seslendirme tarafını bayağı beğendim. Seslendirmedeki başarı gayet döneme yakışan, oyunun oyuncuya yansıttığı duygu yükünü arttıran bir çalışma olmuş. Tebrik etmek gerekiyor geliştirici arkadaşları. Tabi bazı bölümlerde şey vardı. Mesela bir karakter seslendirilmiş, konuşuyor, öteki yazılı olarak cevap veriyor. Yani seslendirtilmemiş. Mesela bunu da örneklendireyim.
Benden habersiz buraya kimse girmeyecek. Sandığa dokunanın elini kırarım.
Bu olayla özellikle Asya oyunlarında çok fazla karşılaşıyoruz. Ama oyunlar bütçesiz ya da az bütçeyle geliştirilen oyunlar değildi ya da kısıtlı bir ekip yoktu ellerinde. Bunu bir tarz olarak gördükleri için oyunun azımsanmayacak pay dilimlerinde bu olayı sık sık kullanıyordu Asya oyunları. Compass of the Destiny'de sanırım bu olay bütçe sıkıntısı veya ekipteki kişi sayısının az olmasından kaynaklanan bir durum. Çünkü bazı karakterler aynı ses tonuyla farklı şivelerle ele alınmaya çalışılmış. Ya bunu bayağı fark ediyorsun oyunu oynarken. Herhalde oyuncunun oyun boyunca üst üste çok kez aynı ses tonunu farklı karakterlerden duymasını istemedi geliştirici ekip. Çünkü bu bir noktadan sonra oyuna bakış açımızı değiştirebilir. Yani basite kaçtıklarını hissedip düşünebiliriz. En azından Shenmue gibi, Yakuza gibi büyük oyunlarda gördüğümüz bu olayı kullanmaları, bu mantık çerçevesinde ilerlemeleri bence daha mantıklı olmuş. Oyun farklı şekillerde aksiyona girmemize izin veriyor. Kılıç kullanabiliyoruz. Ok veya ile uzaktan aksiyona dahil olabiliyoruz. Kalkanla daha temkinli, daha savunma odaklı girebiliyoruz aksiyona. Ayrıca oyunda ilerledikçe her bir silah özelinde farklı yetenekler kazanabiliyoruz. Ben oyunun aksiyon mekaniklerini, animasyonlarını falan bayağı beğendim. Sadece tek bir eleştirim olacak burada, oyunlarını kontrolörle oynayan biri olarak düşmana kilitlenme tuşunun olmaması oyunda delirtti beni abi. Acayip ayar oldum bu olaya. Bu yüzden ben birçok kez Tahtalı köyü boyladım oyun boyunca. Çünkü aksiyonda düşmana sırtını götünü dönüp kaçtığında, mesafe açtığında tekrar ona dönmen gerekiyor saldırmak için. Ona dönmeye çalıştığında da ya zaman kaybediyorsun ya da ona döneceğim diye bir anda karakteri ona doğru yürütüyorsun, yaklaşıyorsun ve onun sana vurmasına imkan veriyorsun. Bu şekilde de işler bayağı sarpa sarıyor. Eğer burada düşmana kilitlenme tuşu olsaydı ben geri geri giderek, yani kayıt atarak saldırma şansı bulacaktım. Hani öyle bir tuş var da ben mi bilmiyorum, ben mi gerizekalıyım dedim. Girdim tuş takımlarına bayağı bir baktım ama yok, bulamadım. Öyle bir mekanik yok. O yüzden oyunda ilerledikçe daha zorlu düşmanlarla karşılaşmaya başladıkça oyunu kontrolörle oynamak bayağı bir zulüm haline geldi. Klavye mouse oynandığında böyle bir sorun olmuyor tabii ki. Sen nereye yürürsen yürü, karakter mouse'u tuttuğun yöne baktığı için rahatça kayıt atabiliyorsun. Bir de aksiyonda bazı çevreyle etkileşim unsurları var. Mesela şu bomba fıçısını tutup fırlatabiliyoruz. Mesela bu fıçıyı fırlatırken düşeceği yörüngeyi gösteren, yani nereye doğru gideceğini gösteren saydam bir yönerge var. Bence bu çok mantıklı ama benim buraya bir önerim olacak. Bence aynı zamanda düşeceği alanda zarar vereceği, yani patlama etkisi yaratacağı alan bütünlüğünü gösteren ufak kırmızı bir gösterge çok tatlı olabilir. Çünkü izometrik bir hack and slash'te bunu görmeyince bazen benim gibi kendinizi havaya uçurabiliyorsunuz, hem de birkaç kere. Oyunda bir pusula var. Kaderin pusulası deniliyor buna. Oyunda adını buradan alıyor zaten. Compass of the Destiny, yani kader pusulası. Bu pusula sayesinde oyun boyunca farklı bir aleme geçiş yapabiliyoruz. Böyle daha ruhani, daha olağanüstü olayların gerçekleştiği bir alem burası. Oyunun İstanbul, Karaköy ve Eminönü taraflarını kapsayan geniş çaplı main bölgesi dışında ana hikaye süresince buraya da sık sık gitmemiz gerekiyor. Ya da oyunda öldük diyelim, burada fani dünyada doğma, tekrar doğma ya da ruhani dünyada dirilme seçeneklerimiz var. Fani dünyada doğarsak son kayıt aldığımız noktadan başlayabiliyoruz. Ama tüm ruhlarımızı kaybediyoruz. Ruh dediğimiz olay ise kestiğimiz düşmanlardan elde ettiğimiz farklı bir para birimi aslında. Eğer ruhani dünyada doğarsak bu ruhları harcayarak güç ekipmanları alıp tekrar dirilebiliyoruz. Ama son kayıttan değil, bölümün ta en başından, bayağı bir başından. Benim NPC ve yapay zeka ile ilgili hoşuma gitmeyen bir şey var ve geliştirici ekibe şiddetle önerilerim olacak burada. Lütfen dikkate alın. Abi şimdi şehirde herkesin gözü önünde bomba patlatıp sivil öldürüyorum. Kimse bundan etkilenmiyor. Kimse olaya bir tepki vermiyor. Ya da adam arkadaşının yanında hakkı rahmetine kavuşturuyorum. Bak Tam gözünün önünde yapıyorum bunu, dibinde. Ulan bir tepki verin, bir şey yapın, bir bağırın, bir çağırın, Yeniçerilere haber verin, beni şikayet edin. Hadi hiçbir şey yapmıyorsanız bir korkun, bir kaos ortamı yaratın, bir bağırın. Öyle mal gibi bakmayın lan. Bence bu oyunu acayip basitleştiren bir durum. Geliştirici ekip bununla ilgili çok acil bir güncelleme getirmeli oyuna. Çünkü şaka yapmıyorum, bayağı basit gösteriyor oyunu. Ya da en kötü sivil halka zarar veremeyelim abi. Bak ona da okeyim. Hani bazı oyunlar var, sivile vurmana izin vermez. Orada aksiyona giremezsin. Vurulmasın, yasak olsun. En azından hani böyle bir mekanik, böyle bir dinamik olmasın. Oyun basit görünmesin bu noktada. Ciddiyim bununla ilgili, ya bu dediğimi yapın ya da farklı böyle yapay zeka bir şeyler ekleyin. Yani kaçsınlar, bağırsınlar, bir etki altına girsinler, bir şey yapsınlar. Oyunun yan görevleri güzeldi. Mesela burada Bergüzar isimli şu ablamızla ana görevde ilerliyorken bir anda bir olay oldu. Bir çapulcunun şu ablanın kesesini gasp ettiğini gördüm. Dedim insanlık öldü mü? Herkes mal mal suratıma baktı. Dedim ölmedi. Yine mal mal baktılar. Tırmandım, kaydım, bölgelerini buldum, girdim. Osmanlı tokadını şlap diye vurdum kafalarına, aldım keseyi ablaya getirdim. Abla beni evine kahve içmeye davet etti. Dedim abla bir ara gelirim inşallah. Abla deme lazım olur dedi. Dedim abla var git yoluna. Tamam ama seninle bir şeyler yapmak istiyorum dedi. Anladım yani, demek ki insanlar bu yüzden kimseye yardım etmiyor. Yan görevi başarıyla tamamlayınca da nam kazandım. Bu sayede İstanbul'da tanınırlığım arttı. Bu nam dediğimiz olay işte daha çok yan görev açıyor. Daha basit bölgelere giriş çıkış olayların artıyor. Rahat girip çıkabiliyorsun. Daha indirimli ekipman falan alabiliyorsun. Bekleme ekranları bir tık can sıkıcıydı. Bir bölgeden başka bir bölgeye geçerken şu ekranda bir 5-6 saniye bekletiyor oyun. Belki burası biraz daha iyileştirilebilir. Bu şekilde oyunda bir iki saatim geçti. Gayet de iyi gidiyordu ama ben yanlışlıkla oyunu bitirdim. Evet, yanlışlıkla bu oyunu bitirdim. Bilerek bitirmedim. Yanlışlıkla bilmeden bitirdim. Bazı oyunlar vardır ya böyle alternatif finalleri vardır. Mesela Sekiro bu oyunlardan biri. Oyunun daha yarısına bile gelmemişken yaptığımız bir seçimle bir boss fight sekansı başlıyor. Yeniyoruz ve oyun hemen orada bitiyor. Ya da alternatif sonu seçmek yerine uzunca bir oyun deneyimi yaşayıp tüm hikayeyi deneyimleyip keşfederek olması gerektiği gibi bitirebiliyorsun oyunu. Bazı oyunlarda bu alternatif final seçenekleri olabiliyor. Compass of Destiny İstanbul'da bu oyunlardan biriydi. İster alternatif sonu seçip oyunu daha bir saat bile anca dolmuşken bitirebiliyorsun. İster tüm hikayeyi görmek isteyip 5-6 saatlik işin içine görevler ve ekstra içerikler dahil edersen de 9-10 saatlik bir deneyim yaşayabiliyorsun. Ben dedim ki alternatif sonu bir göreyim, bir merakımı gidereyim, sonra ana hikayeden devam ederim. Hani uzun uzun oynarım çünkü sarmıştı oyun beni. Abi alternatif sona bastı, bir boss fight oldu. Bu boss'u yendim. Oyun bitti. Hiç tatmin olmadım bu sondan. Zaten amacım meramı gidermekti. Hani böyle bitirip bırakmak istemiyordum oyunu. Sonra en son kaydı yükle dedim. Ulan oyunun bittiği anın ara sahnesinden başlıyor oyun ya. O kredi ekranından başlıyor. Burada otokayıt almış yani. Lan burada otokayıt alınır mı? Oyun beni ne yaparsam yapayım o seçim ekranına döndürmedi. Burada kayıt almış, her zaman buradan başlıyor. Hayır abi bak, kaydı burada alamazsın. Oyun bittikten sonra bir continue seçeneğin olur. Hani devam et der oyun sana. Ve ona bastıktan sonra direkt olarak o seçim ekranından başlatır oyun seni. Hani Cyberpunk'ı bitirdikten sonra oyuna tekrar girdiğinde oyun son bölümün öncesinde başlıyor ya. Burada da bunu görmeyi bekliyorum ama yok. Bildiğin oyun kilitlendi burada. Bitti yani, dönüş yok. Kredi ekranı geçtikten sonra da en baştan başlayabiliyorsun. Baştan karakter yaratıyorsun. Birinci bölümden başlıyorsun oyuna. Hani insanın başına ya meraktan ya <clears throat> şeyden gelir ya, siz anladınız onu. Ondan oldu bana. Bence oyunu geliştiren stüdyo buraya kesinlikle el atmalı. Yani oyun biterken kredi Ekranının öncesinde autosave alması oyunun hiç mantık elde bir hareket değil. Seçim ekranında alırsın autosave'ini, adam alternatif sonu görür, tamam der, tüm hikayeyi deneyim etmeye devam eder. Ha, belki bu bir cezalandırma şeklidir, bilmiyorum. Hani o kafada hareket etmiş olabilirler. Sonuçta oyunun daha erken aşamasında yaşanan bir durum bu. Hani birinci saatine daha yeni gelmişken yaşadığım bir durum oldu bu. Tekrar rushlayıp bu aşamaya gelmek çok da zor değil. Daha ilerleyen bir süreçte atıyorum oyundaki 3. 4. saatte yaşanan bir olay olsaydı sinirden sövüyor olabilirdim. Yani o kafada hareket ettilerse çok da mantıksız diyemem. Çünkü zaten bu seçimi yaptığında oyun seni uyarıyor. Bak oğlum emin misin? Bak geri dönemen he falan diyor. Hani orada belki de çıtırdatmaya çalıştılar bunu. Boss fight'lar güzeldi, eğlenceli. Zaten oyunun aksiyon mekanikleri güzel olduğu için bosslar da bayağı bir keyif verdi bana. Hani güzel düşünülmüş bosslar vardı. Grafikler hoştu, renk paletleri tatlıydı. Atmosfer, ambiyans, müzikler tam anlamıyla yerini bulmuştu. Yani oyun vermesi gereken duyguyu, o atmosferi çok güzel bir şekilde oyuncuya yansıtabiliyordu. Oyunun fiyatı şu an 4 dolar Steam'de, 120 liraya tekabül ediyor bu. İmkanınız varsa değer ama imkan sahibi değilseniz indirim bekleyin abi. Böyle %30'da %50 arasında bir indirim yakalarsa bayağı keyif alırsınız oyundan. Uygun bir fiyata da almış olursunuz. Oyun başarılı bir oyun ama geliştirici ekip benim buradaki önerilerimi dikkate alırsa çok daha başarılı bir oyuna evrilecek bu oyun, eminim. Oyunun Steam linkini açıklama bölümüne bıraktım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size eğer beğendiyseniz like atıp yorum atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.